Ey sevgili, bilmem gerçek misin yalan mı? Bildiğim tek şey hatıra kalacak sesin. Çok uzun süreceğe benziyor yol. Bilmiyorum ne zaman biter bu uğraş. Beni dinle, sana söylüyorum ah. Derdin meta ise yeter, aldın ücretini. Eline ne geçecek kandırınca söyle. Beni sensiz eyleyeceksen usulca kaybol. Yok eğer doğruysan anlat derdini, susma.